Herkese merhaba değerli seyirciler. on altıncı yüzyıl Akdeniz'i, Osmanlı ile Habsburg'un İspanya'sı arasındaki rekabet denizin her köşesinde hissediliyordu. Osmanlı donanması Preveze zaferinin ardından Akdeniz'de hakimiyetini pekiştirmişti. Ancak bu üstünlük Batı Akdeniz'de Osmanlı korsanlarına ve kaptanlarına yönelen büyük bir baskıyı da beraberinde getirdi. İşte bu ortamda bin beş yüz kırk yılında yaşanan Girolata Deniz Muharebesi Osmanlı tarihine beklenmedik bir kayıp olarak geçti. Barbaros Hayrettin Paşa Preveze zaferinden sonra donanmasını Akdeniz'in batısına yönlendirmişti. Burada hem Osmanlı hakimiyetini göstermek hem de Habsburglara bağlı limanları taciz etmek amaçlanıyordu. Bu görevlerden birini Barbaros'un en güvendiği adamlarından Turgut Reis üstlenmişti. Turgut Reis, korsan kökenli bir denizciydi. Cesareti, ani baskınlardaki çevikliği ve denizcilikteki ustalığıyla nam salmıştı. Onun önderliğindeki filo, İtalya kıyılarına saldırılar düzenliyor, ganimet topluyor ve düşmanı yıldırıyordu. bin beş yüz kırk baharında başarılı bir seferin ardından Turgut Reis ve filosu Korsika'nın batı kıyısında bulunan Girolata Körfezi'ne demirledi. on bir Osmanlı kadırgası burada ganimetleri paylaşıyor, yorgun mürettebat dinleniyordu. O dönem denizcilikte en büyük hata demirli haldeyken nöbet ve gözetleme düzenini zayıflatmaktı. Osmanlı filosu tam da bu hataya düşmüştü. Körfezin girişinde gözcü bırakılmamış, gemilerin bir kısmı kıyıya çekilmiş, savaş hazırlığı neredeyse hiç yapılmamıştı. Tarihçiler bu anı Osmanlı denizciliğinin disiplin açısından zayıf kaldığı bir kesit olarak yorumlar. Çünkü bu düşman boşluğu fark ettiğinde saldırı kaçınılmazdı. İspanyol Ceneviz filosu Gianettino Doria ve Berenguer de Requesens komutasında yirmi bir kadırgadan oluşuyordu. Onların amacı Osmanlı'nın Batı Akdeniz'deki faaliyetlerini durdurmak ve mümkünse önemli bir kaptanı esir almaktı. Girolata Körfezi'ne vardıklarında Osmanlı gemilerinin savunmasız olduğunu fark ettiler. Körfez'in dar yapısı Osmanlıların çıkış şansını neredeyse sıfıra indiriyordu. Doria vakit kaybetmeden baskın emrini verdi.
on beş Haziran bin beş yüz kırk sabahı Körfez'in sessizliği topların sesiyle bozuldu. Osmanlı kadırgaları bağlı oldukları için manevra yapamadı. Mürettebatın büyük kısmı karada olduğundan gemiler hızla düşman kontrolüne geçti. İspanyol Ceneviz askerleri gemilere bindi. Direnenler öldürüldü. Kalanlar zincire vuruldu. Muharebe klasik bir deniz çatışmasından ziyade ani bir baskın şeklinde gelişti. Osmanlı tarafı toparlanamadan on bir kadırganın tamamı kaybedildi. Yaklaşık bin iki yüz Osmanlı denizcisi esir alındı ve aralarında en önemli isimlerden biri de vardı: Turgut Reis. Turgut Reis ele geçirildikten sonra önce Cenova'ya, ardından da İspanya'ya götürüldü. Burada zincire vurulmuş halde Hristiyan donanmasının küreklerinde aylarca esir olarak çalıştırıldı. Kaynaklarda Turgut Reis'in mahkumiyet koşullarının son derece ağır olduğu fakat cesaretini ve kararlılığını hiç kaybetmediği belirtilir. Onun esareti Osmanlı donanması açısından büyük bir prestij kaybıydı. Çünkü Turgut Reis yalnızca bir kaptan değil, aynı zamanda Osmanlı deniz stratejisinde yükselen bir yıldızdı. Turgut Reis'in esareti birkaç yıl sürdü. Ancak Osmanlı'nın Akdeniz'deki gücü ve Barbaros Hayrettin Paşa'nın diplomatik girişimleri sayesinde onun kurtuluşu sağlandı. Bazı kaynaklarda Barbaros'un doğrudan fidye ödeyerek, bazı kaynaklarda ise Osmanlı'nın siyasi baskısıyla serbest bırakıldığı aktarılır. bin beş yüz kırk dört yılında, yani esaretin dört yıl ardından Turgut Reis yeniden özgürlüğüne kavuştu. Hatta daha da önemlisi, esaretten döndükten sonra kariyeri çok daha hızlı yükseldi. Barbaros'un ölümünden sonra Osmanlı donanmasının başına geçen en önemli kaptanlardan biri oldu ve Akdeniz'de Osmanlı hakimiyetini güçlendirmeye devam etti. Girolata Deniz Muharebesi Osmanlı için ağır bir kayıp oldu. on bir geminin ve yüzlerce denizcinin kaybı, Turgut Reis'in esareti Osmanlı donanmasının zaaflarını gözler önüne serdi. Ancak bu yenilgi kalıcı bir çöküşe yol açmadı. Turgut Reis'in esaretten kurtulup yeniden Osmanlı donanmasının başına geçmesi Akdeniz'de Osmanlı gücünün toparlanmasını sağladı. Bu olay Osmanlı'ya stratejik açıdan önemli dersler verdi. Demirleme alanlarında güvenliğin önemi, gözetleme ve nöbet sisteminin zorunluluğu ve daima teyakkuzda olmanın gerekliliği. Girolata, Osmanlı tarihindeki büyük zaferler arasında anılmasa da Osmanlı denizciliğinin hatalarından ders çıkardığı bir dönüm noktası olarak hatırlanır ve Turgut Reis'in esaret ve özgürlük hikayesi Osmanlı denizciliğinin direncinin en güçlü sembollerinden biri olarak tarihteki yerini almıştır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.